Ev yok abi.
La ev yok, ortalık burası.
Ev ta aşağıda kaldı.
Ev aşağıda kalır. Suyu aç suyu.
Hortumu getiren mi?
Dur hortum dursun bakın.
Öbür tarafa doğru geçeceğiz.
Getirdik getirdik. Suyu aç abi, suyu ver çabuk çabuk.
Tersi açın yine.
Telsiz al. Suyu aç abi, suyu aç.
Buraya yapıştıran şöyle öbür tarafa geçiyorum. Öbür tarafa gidiyor.
Ya orayı yukarıdan da keser şey. Üstte bir yol var.
Yok yok. Buraya vurdu.
Çatal atladık başta.
Adam vardı da.
Hortumu isterseniz bu kalsın. Şey yapalım. Oradan çekelim bir daha öbür tarafa aşağıdan çekelim. Hattı.
Baş bir hortum daha geldi.
Tamam abi, orada son zaten.
Açın bir tane şey. Hortum aç.
Zaten önemli şey kalmadı.
Önce açalım açalım.
Bir orası kaldı. Aç aç.
Sen nerede kapıyı çek, arkaya çek.